Hadi. Bu saat olmaz.
Evet Sayın Vekilim. Eski ekimler mi şimdikiler daha mı kolay?
Vallahi teknoloji gelişmiş. Eskiden bizim zamanımızda çiftçilik daha zordu. Daha mekanik hale gelmiş ve şimdi otomatik bir sistemle çok güzel bir ekim sistemi geliştirilmiş. Çiftçilerimizin imkanları oluştukça daha güzel bir ekim sistemi oluşturulmuş. Bizzat burada ekim işlemine katılarak şahitlik ediyoruz. Allah bereketini versin.
Amin.
Patates ekimi güzel. Benim baba mesleği, dede mesleği patates üretimi. Ben de anlarım patates ekiminden, patates yetiştirmeden. Hava çok güzel bugün Ereğli'de. Güneşli bir ortamda. Tam da ekimin yapılabileceği bir gün. Biraz patates ekimini bitirdikten sonra ondan sonra bir başka bir tarlada da mısır ekimini gerçekleştireceğiz inşallah. Allah bereketli eylesin.
Amin.
Bu sene iklim olarak bir kuraklık var. Bu nedenle bütün çiftçilerimiz, üreticilerimiz suyu daha tasarruflu, daha dikkatli kullanması gerekir.
Su hayattır, su gelecektir. Suyun bütün vatandaşların aslında sadece tarımda kullananlar değil, bütün hayat süreçlerinde her alanda sanayisinden esnafına, evde kullanmaya varıncaya kadar herkes suyu mutlaka tasarruflu kullanması gerekiyor. Bütün dünya bu kuraklıktan endişeli. O nedenle mutlaka su kullanma bilincini, suyu tasarruflu kullanma bilincini hızlı bir şekilde geliştirmemiz gerekiyor. Hatta suyun tasarruflu kullanma bilincini okullarımızda müfredata koyarak çocuklarımıza da bu bilinci hem gıda tasarrufu bilincini hem de suyu kullanma bilincini çocuklarımıza da eğitim süreci içerisinde kazandırmamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü geleceğin en önemli metası, önemli konusu su olacak. Biz de bu nedenle suyun tasarruflu kullanma bilincini artırmak istiyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Kuraklık ve İklim Değişikliği Komisyonu kuruldu. Ben de orada görev yapıyorum. Bunun için yoğun olarak komisyonda çalışıyoruz. Çeşitli bir takım bilimsel sunumlar, kurumların çalışmaları ve faaliyetleri dinlendikten sonra komisyon raporumuzu oluşturup alınması gereken tedbirler üzerinde öneriler de bulunacağız. İnşallah hep beraber millet olarak ve bütün insanlık olarak suyun tasarruflu kullanılması, su kullanma bilincini geliştirip insanlığın gelecekte yaşayacağı sorunları ortadan kaldırma çabası içerisinde olacağız. Evet, Ereğli'de biz çok önemli projelere de imza atıyoruz. Sağ sahil İvri sulama projemiz, sol sahil yine İvri sulama projemizin inşaatlarını bütün hızıyla devam ediyoruz. Hem Dünya Bankası'ndan aldığımız destek, hem genel bütçemizden verilen destekle Ereğli'mizin 400 bin dekar arazisini kapalı ve basınçlı sulama sistemiyle yeni bir projeye kavuşturacağız ve Ereğli'mizin imkanına sunacağız. Çünkü Ereğli tarımın başkenti. Yani Türkiye'de tarımın başkenti Konya, Konya'da da tarımda Ereğli oldukça ileri düzeyde bir şehrimiz, tarım şehrimiz. O nedenle Ereğli'deki yapılan bu su yatırımları Ereğli'nin geleceği açısından, Ereğli'nin tarımı açısından son derece önemsediğimiz bir alan. Onun için 40 bin hektar, yani 400 bin dekar araziyi kapalı sulama sistemi basınçlı yöntemlerle damlama ve yağmurlama sistemini hayata geçirmiş olacağız. Bu anlamda bütün destek verenlere buradan teşekkür ediyoruz.
Evet. Hafif geriye gel ki. Geniş gel. Ahmet abi.
Erken görüşelim.
Yumuşadı.